For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da Luna Classic, Luna iki nokta sıfır, U S T C yani Terra kardeşler. Bir de sonda vakit yeterse Bitcoin'e kısa bir şekilde değinmek istiyorum. Luna Classic biliyorsunuz günlerdir sizlere dediğim gibi kırk dört on iki kırk bir yetmiş bir arasında gidip gelmeye devam ediyor. Aşağı ve yukarı yönlü tacizler olsa dahi yine bir şekilde araya baskılamayı, yani sıkıştırmayı başarıyorlar şu aralıkta. Bu biraz dengesiz bir baskılama oluyor. Yani normalde teknik analizde bu çizgilere çok uymaları lazım. Onu takip ederiz biz. Ama bu uymuyor. Yine de aşağıdan alıcılar, yukarıdan satıcılar gelmeye devam ediyor. Short long ben şahsen yapmam. Çünkü bu tarz dengesiz hareketlerde bir anda bir tarafa patlayabiliyor. Ee, o coin veya enstrüman diyeyim. Bu yüzden bu sıkıntılı. Yani hatırlayın yılbaşında nasıl inceleyip dokuyorlardı. Şuraya geliyor çat yukarı alıyorlardı. Şuraya geliyor çat aşağı satıyorlardı. Yani olması gereken o yılbaşındaki olan hareket gibi on beşinden e, ayın sonuna kadar olan hareketler. Bu biraz dengesiz bir hareket gibi gözüküyor. Şimdi sizlere demiştim kama içerisinde devam ediyor. Kamanın ucu daraldıkça fiyat hareketi daha da daralacak. Belki de emin olun kırk beşte pardon kırk üçte kırk iki arası bile gidip gelebilir ileriki dönemlerde. Kama derken neyi kastediyor diyor olursanız şimdi yeni takipçilerim çok geldiği için bilmiyor olabilirler. Onu da göstereyim sizlere. Şimdi kama e, kote olduğu günden beridir. Daha doğrusu borsa, e, kripto para borsalarda list edildikten beri bir yukarıyı baskılayan bir şey var. E, kanal var aşağı doğru. Bakın bir, iki, üç, dört oldu. Burada gerçi daha yeni olduğu için oralarda fiyat hareketleri daha oluşmadığı için açması normal. Bunu normal söylüyorum. Çünkü oradan tekrardan aşağı indirmişler. Bakın normalde buralarda biraz oyalansaydı bunu e, nasıl derler kanal olarak kabul etmezdim. Ama bakın oradan başlıyor. bir, iki, üç, dört tam anlamıyla düzgün bir e, kafalar çarpa çarpa aşağı basmışlar. E, bu aralık ilerledikçe daha da daralacaktır fiyat hareketi diye düşünüyorum. Ardından aşağı veya yukarı patlamasını bekleyebiliriz. Bakın illa patlayacak diye bir şey yok. Ee, yine yatayda da devam edebilir. Çünkü bu hareketler için katalizör yani para girişi lazım ki hareket etsin. Ama bu grafiği gören bir katalizör emin olun ki yukarıya veya aşağıya mutlaka bunu sürdürür. Çünkü teknik analize e, uyarlar, dikkat ederler. E, büyükler, balinalar diyeyim.
Yani önümüzdeki günlerde fiyat hareketlerinin biraz daha sığlaşması beklenebilir. E, yukarıda altmış, aşağıda yirmi dokuz kırmadığı müddetçe herhangi bir hareket e, beklememek lazım diye düşünüyorum. Umuyorum ki artık bu yıldıran hareketler biter de herkesin beklediğine değer önümüzdeki dönemde. Evet, Luna Classic bu kadar diyelim. Luna iki sıfıra vakit ayıralım biraz da. Biliyorsunuz Luna iki sıfır her videoda söylüyorum, Do Kwon'un mahkeme kararı sonrası nispeten daha yavaş ilerliyor ve de şu sekiz yüz seksen altı sekiz yüz seksen sekiz seviyesinde cebelleşiyor, e, mücadele ediyor. Aşağıya düşmemek için sürekli taciz ediyor, bakın aşağı doğru. Eğer burası kırılırsa emin olun ki aşağıda ilk göreceği yer sekiz yüz elli, oradan da beş yüzlere kadar gider. Bu yüzden bu seviyenin kırılmaması çok önemli. Bunu yukarı almaları sekiz yüz seksen sekizin üzerinde konsolide etmeleri lazım. Etmezlerse risk her zaman var. <clears throat> Ne yazık ki e, Luna bir müddettir böyle yatay yatay aşağı daha baskın bir şekilde devam ediyor. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak e, Luna iki sıfırda. En dikkat edilmesi gereken coin bence bu üçü arasında. Üçüncüsünde sıra U S T C. U S T C bir nebze diğer kardeşlerinden daha kuvvetli. Twitter'da zaten güç endeksini attım sizlere. U S T C, Luna Classic ve Luna'dan daha iyi performans sergiliyor. Şimdi Luna Classic şu destek çizgisinde buna eşdeğer olarak yorumlayacak olsak bir destek çizgisi daha yukarıda şu an U S T C. Bu da yatayda devam ediyor. Bunu, bunu da sıkıştırmaya devam ediyorlar. Şöyle bir grafik açayım ben. U S T C'nin gerçi e, niteliği farklı ama şuradan da böyle çekiyor diye düşünürsek, hatta çekin. Bunda çok düzgün değil gerçi ama bunu da aynı şekilde e, U S T C gibi, pardon Luna Classic gibi sıkıştırmaya devam edecekler önümüzdeki haftalarda ve aylarda. Takibe devam edelim Terra coinleri. Umuyorum ki e, herkesin istediği e, şekilde yukarıya alırlar. Yani aşağı risk her zaman var ama e, nasıl diyeyim sizlere, pozitif düşünelim, pozitif olsun diyelim. Bakın şu e, trend çizgisinde üzerinde devam ediyor halen. Yukarı çizgi bu. Şunu bir rengini farklı yapalım. Yani muhtemelen yine yedi yüz deneyecektir. yedi yüzden umarım yukarı alır. Tekrardan bir yukarı hamle daha yapar. <clears throat> Ama şu dikkatimi çekti. Maalesef ki son tepe bir önceki tepenin altında. Normalde yukarı yukarı gitmesi lazım. Yukarı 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 şeklinde gitmesi lazım. Bu birazcık zayıflık emaresi gösteriyor. Yani şimdi günlük hareketlere bakmayın arkadaşlar. Bunlar günlük hareketler. Her an her şey olabilir e, belli bir dar aralıkta.
Benim sizlere önerim aşağı veya yukarıdaki sizlere dikkat çektiğim destek direnç çizgileri kırılmadan büyük önemli olan mesela Luna Classic'te sekiz bin iki yüz gibi bir şey beklememek olur. Siz hayatınıza bakın. Bu yatay şeylerde, hareketlerde keyfinizi bozmayın. Vakit varsa bir de Bitcoin'e bakalım. Neyse bir de ona bakalım kısaca. Bitcoin biliyorsunuz doksan dört altı yüz elli iki direnç çizgisini geçti ve üzerinde kalmayı başardı. Bakın özellikle bu çizgi üzerinde gidip geliyor hafta sonunda. Ee, bu ayın on dördünü on beşine bağlayan, pardon on üçünü on dördüne bağlayan gece doksan dört altı yüz elli ikinin üzerine çıktı. Buraya geldi, destek aldı, tekrar yukarı çıktı. Ardından buradan tekrar destek almış ve yataya bağlamış. Bu kırılırsa satışlar başlayabilir. Yukarıda kaldığı müddetçe yüz bir bin fiyat seviyesi hedefte olacaktır her zaman. Fakat şundan da şüpheleniyorum. Acaba yüz bin gibi böyle asansör seviye yaparlar. Hani yüz binde ne yapmışlardı ilk çıktığında? yüz bin yukarı çık, yüz bin aşağı gel. yüz bin yukarı çık, yüz bin aşağı gel. Böyle bir şey de yapabilirler. Ona dikkat etmek lazım. Ee, ama benim düşüncem, şahsi kanaatim doksan dört altı yüz elli iki kırarsa seksen altı bin dokuz yüz üçü ilk göreceği seviye olabilir. Ki ben öyle düşünüyorum. Takip edeceğiz bakalım. Ben Bitcoin'in bu yükselişine sizlere dedim inanmıyorum. Bu alıcı toplama amaçlı bir yükseliş diye görüyorum. Sizlere ilk günden beri dedim bu yükselişe inanmıyorum. Çünkü yükselmesi için bir neden yok. Göreceğiz bakalım önümüzdeki hafta nelere gebe olacak. Evet. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere sonraki videoda.